Şimdi Arnavutköy'e bir kez daha dönelim. Sinan Kunter'le Yasin Akpınar da bizleri orada beklemekteler. Hemen Sinan'a bir dönelim. Sinan, senin bulunduğun noktada ana arterlerde toplu taşımada durum nedir? Şu anda orada da yoğun bir kar yağışı söz konusu. Oradan bize hem şöyle Yasin bize güzelce geniş bir şekilde gösterirse etrafı, senden oradaki izlenimlerini dinlemek isteriz.
Evet, İstanbul Arnavutköy'deyiz. Kuzey Marmara Otoyolu üzerinde Cebeci Tüneli'nden çıktıktan sonra tam anlamıyla mevsim değişti diyebiliriz. Bir anda her yer kar, her yer bembeyaz bir örtüyle kaplanmış halde çıktı karşımıza. Şu anda Arnavutköy Habibler'deyiz. Burası özellikle bakın Kuzey Marmara Otoyolu'ndan, yani İstanbul tarafından, şehir merkezinden gelen yol, burası tamamen bembeyaz örtüyle kaplanmış durumda. Nispeten daha az aracın kullandığı bir bölge burası, bir yol. Diğer tarafsa havaalanından, Arnavutköy'den gelen, Haraççı'dan gelen yol ve bu yolda da çok yoğun trafik var. Sürücülerle konuştuğumuzda 15-20 kilometrelik mesafeyi 50-60 dakikada alabildiklerini dile getiriyorlar. Tabii çok sayıda araç yolda kalmış durumda. Özellikle kış lastiği kullanmayan araçlarda problem yaşandığını biz de burada gözlemleyebiliyoruz buraya vardığımızdan beri. Özellikle Başakşehir Havaalanı arası, Başakşehir Fatih Terim Stadyumu çevresi şu anda yoğun kar yağışı altında. Bakırköy'den, Başakşehir'den, Büyükçekmece'den İstanbul Havaalanı'na gideceklerin mutlaka yol durumuna bakması öneriliyor. Çünkü yollarda çok ciddi tıkanıklıklar var. Bazı bölgelerde yol durmuş durumda. Evet, bir motosikletleriyle ilerlemeye çalışan iki vatandaş çok büyük zorluk içinde hareket ediyorlar. Yasin Akpınar'la beraberiz burada. Size kar kalınlığını göstermek istiyoruz. Burası orta refüj olduğu için bir nebze el değmemiş bir nokta. Bakın bastığım zaman ayağım neredeyse bileğe kadar giriyor. Bir parça karı da ezdiğim için şöyle bileği de geçmiş durumda artık. Tam anlamıyla 20 santim kar kalınlığına ulaştı. İstanbul Habibler'de kar yağışı halen de çok yoğun biçimde kar etkisini sürdürüyor, yağış etkisini sürdürüyor. Meteoroloji raporlarında aslında günlerdir bu konuda uyarı vardı. Özellikle yarın içinde yine aynı şekilde kar yağışının artarak süreceği yönünde bilgiler yer alıyor meteoroloji raporlarında.
Yukarıya doğru şey yapıyorlar ya abi.
Bulunduğumuz bölge bir rampa. Araçlar yokuş yukarı çıkmaya çalıştıkları için de ekstra, bakın kayan bir araç yine. Evet. Kayan araçlarda gözlemlediğimiz ortak özellik kış lastiğinin bulunmaması ve o kış lastiğinin bulunmayışı pek çok noktada trafiği tıkıyor. Kış lastiği takmış olan hazırlıklı araçlar da ilerleyemiyor. Ve kar küreme araçları, Yasin Akpınar'dan rica edeceğim. Yollarda buralara ulaşmaya başladılar. Çok sayıda araç. Tabii bulunduğumuz bölge bir parça sanayi bölgesi olduğu için özellikle kamyon tipi araçların, kamyon, kamyonet tipi ticari araçların burada yoğun olduğunu görüyoruz. Sabah saatlerinde etkili olmaya başladı kar yağışı. Kısa sürede tüm yolları, sokakları beyaz bir örtüyle kapladı. Tabii bu beyaz örtü İstanbul gibi bir mega kentte çok büyük oranda aksaklıklara neden oluyor. O aksaklıkların büyük bölümü de yollarda, trafikte meydana geliyor. Ama sadece trafiktekiler değil, yollarda yürüyenlerin de dikkatli olması gereken günler bunlar. Bildiğiniz gibi kaldırımlardaki buzlanma özellikle kaymaya, düşmeye sebep oluyor. Kol kırıkları, kalça kırıkları bu tip havalarda çok sık meydana geliyor. Bu nedenle yolda yürüyenlerin de dikkat etmesi gerekiyor. Bakın yine bir başka araç yan yan o rampayı, yokuşu çıkmaya çalışıyor. Evet, yine bir kar küreme aracı. Tabii şunu da belirtmem lazım. Yani burada kar yağışı o kadar hızlı ve yoğun ki kar küreme aracının arkasından yol yeniden karla kaplanıyor diyebiliriz. Yani yol üstündeki kar alınsa da hemen ardından yeniden doluyor. Hiç araç geçmeyen, nadir araç geçen yolun halinde görüyorsunuz. Bakın bembeyaz bir örtüyle kaplı. Bu yol, tekrar edeyim nerede olduğumuzu, İstanbul Habibler'deyiz. Burası Kuzey Marmara Otoyolu'ndan çıktığımızda, Cebeci Tüneli'nden çıktığımızda vardığımız nokta. O Cebeci Tüneli'nden çıkmadan önce, yani İstanbul'un merkezine doğru, Maslak tarafına doğru, Kağıthane tarafına doğru baktığımızda böyle bir kar yağışı görmüyoruz. Ama Cebeci Tüneli'nden diğer tarafa ulaştığımızda işte manzara bu şekilde yoğun biçimde Yağış etkili. Tabii evet, vatandaşların serzenişi trafik çok ağır ilerlediği için yolda kaldıklarını söylüyorlar. Tabii İstanbul zaten normalde de trafiğin çok yoğun olduğu, araçların çok sık trafikte kaldığı bir şehir ama bu tip kar yağışlarında yoğunluk normalden çok daha fazlaya yükselebiliyor. Tabii kar olduğu için de normalde 5-6 dakikada geçilen bölgeler çok uzun sürelere çıkabiliyor. Çeşitli ilçelerde okullar tatil edilmişti. Şu anda bizim bulunduğumuz Arnavutköy ilçesinde de okullar tatil. Okulların ilerleyen dakikalarda İstanbul genelinde bir okullar tatil haberi gelebilir mi? Bizler de takip ediyoruz. Büyükçekmece son olarak okulların tatil edildiği ilçelerden biri oldu. Yine Başakşehir, Beykoz, buralarda da okullar tatil ama tabii şu da var, pek çok öğrenci de sabah saatlerinde, yani kar yağışı bu denli yoğunlaşmamışken okullarına gitmişti. İşte şimdi o öğrenciler için de okuldan geri dönme telaşı başladı ki bu da trafiği ilerleyen dakikalarda artırabilecek etkenlerden biri. Bakın, araçlar eğer kış lastiği varsa çok fazla zorlanmadan ilerleyebiliyor ama kış lastiği bulunmayan araçlarda ciddi sıkıntı yaşanabiliyor. İstanbul Arnavutköy'de durum bu şekilde, giderek de artan bir yağış modeli var. Bakın, tekrardan kar kalınlığını göstermek istiyorum. Yani yayının başından bu yana yine 1-2-3 santim arttı gibi, 21-22 santimetreye ulaşmış durumda. İstanbul Arnavutköy Habibler'deki kar kalınlığı ve yağış da tüm kuvvetiyle devam ediyor.
Sinan Kunter aktardı. Yasin Akpınar'ın görüntüleriyle 8 ilçede şu anda okullar tatil. Başakşehir, Arnavutköy, Esenyurt, Sultangazi, Beykoz, Avcılar, Beylikdüzü ve son olarak da Büyükçekmece'de de şu anda okulların tatil edildiğini söyleyelim. Yarınla ilgili bir bilgilendirme, açıklama yok. Elbette elimize bilgiler ulaştıkça NTV ekranlarından sizlere aktaracağız. Biz haber merkezi kuşağını nokta